Biraz araştırma yaptıktan sonra evime yakın bir caddedeki binalardan birindeki bir tabela geldi aklıma. Ara ara gözüme çarpardı. Psikolog bilmem ne. Adını hatırlamıyorum. Fakat bir bayan adı olduğuna eminim. Ne güzel işte. Sadece birkaç blok ötede. Yürüyerek bile gidebilirdim aslında. Artık çalışmıyorum da. İstediğim saatte giderim. Tutup da bana önceden randevu almalısınız. Çok hasta var sırada tarzında dolandırıcılık yapmazlar umarım. En sevmediğim şey. Çok sevmediğim şey var bu aralar gerçi. Sanki sonsuza kadar sayabilirim biri sorsa. İyi fikir dedim kendi kendime. Oturdum ve sevmediğim şeylerin listesini yaptım. Yarın psikoloğa bu listeyi okuyacaktım. Gereksiz bir öfke var içimde azaltamadığım ve kontrol altına alamadığım. Bu da uykularımı kaçırıyor tabii. Neyse ki artık erken kalkma derdi yok. İstifa ettiğim için istediğim saate kadar uyuyabilirim diye düşünüyordum ki sabahın bir körü telefonum çaldı. Uyku sersemi söylenerek açtım telefonu. Uyandırılmak en sevmediğim şey. Alo. Merhabalar, Cevdet Turan ile mi görüşüyorum? Evet, tam olarak onunla görüşüyorlardı ve o şahıs tatlı uykusundan uyandırıldığı için çok kızgındı. Aramayın beni bir daha. Merhabalar, Cevdet Turan ile mi görüşüyorum? Telefondaki kaltak ben evet diyene kadar papağan gibi sormaya devam edecekti. Bankadan aradıklarını anlamıştım. Bana kredi kartı vermek isteyecekler ya da başka türlü sikmeye çalışacaklar. Evet, aramayın bir daha. Cevdet Bey, Expotar Bank'tan ulaşıyoruz size. İstemezseniz bir daha aramayız tabii ama size çok kısa yeni bir... Konuştukça sinirlerim tepeme çıkıyordu. Ona iki kere düzgün bir şekilde aramamasını söyledim. Kaldı ki bu banka beni daha önce 3 defa olur olmadık arayıp rahatsız etmişti. Lan gerizekalı, İnsan olsan bir kere de anlarsın. Amına kodumun fahişesi. Sikerim seni de bankanı da. Bir sinirle yattığım yerden doğruldum. Ben hayatım boyunca hiç kredi kartı kullanmadım. Kullanmayı da düşünmüyorum. Çünkü hiçbir zaman iyi sonuçlandığını görmedim. 2 kere 2 4. Gel gelelim postaneden önce çalıştığım iş yeri bu lanet bankayla çalıştığı için oradan maaş hesabı açtırmam gerekmişti. Bir sene çalışıp oradan da istifa etmiştim. Hesabı da kapattırdım zaten. Ama ve lakin numaram hala onlarda var ve sürekli arayıp rahatsız ediyorlar. Daha önce bir kere kibarca, iki kere de ağız dolusu küfür ederek numaramı veri tabanlarından silmelerini rica ettim telefonda. Tamam demişlerdi. Şu an sinirlenmem gayet doğaldı. Bankanın Küçükçekmece şubesi evime yakın olduğu için o sinirle kalktım ve pijamalarımla bankanın yolunu tuttum. Kapıyı tek elimle sertçe çarparak içeri daldım ve güvenliğe yaklaşıp "Bu siktiğimin bankasının beni aramaması için kiminle konuşmam gerekiyor? Müşteri temsilcisiyle görüşmen gerekiyor da biraz sakinleş istersen. Konuşma lan yavşak. Götü boklu güvenliğe bak. Sinir küpü olmuşum, bana sakin ol diyor. Sanki becerebilsem olmayacağım.
İçerideki müşteriler ya da zavallı kurbanların dikkatini çekiyorum tabii. Alt tarafı banka tarafından aranıp rahatsız edilmek istemiyorum. Bu gayet doğal değil mi? Bir de bunun için sıra numarası alıp beklememi mi ima ediyordu dalga geçer gibi. Ayrıca sinirlendim ve bağırmaya başladım. Benim bankayla en ufak bir işim yok kardeşim. Gidin kendi sülalenizi dolandırın. Hoş onları da diğer bankalarda çalışan sizin gibi başka orospu çocukları sikiyordur ya. İki güvenlik kollarımdan tutarak beni çıkarmaya kalkışınca soldakine okkalı bir yumruk attım. Diğeri karşılık verince iyice çıldırdım. Bir an ortalık karıştı ve yurdum insanı olay yerine akın etti. İnsanların beni kavga ederken seyredip eğlenmesi hiç hoşuma gitmedi ve beni tabii ki daha da sinirlendirdi. Bazıları cep telefonlarıyla video falan kaydediyordu. Aynı olayı bankamatik kuyruğunda kavga ederken de yaşamıştım. Yakında fenomen olacağım. Bir süre sonra kalabalık bizi ayırdı. Birkaç kişi beni sakinleştirmeye çalıştı. Olaylar daha da büyümediği için şanslıydım. Çünkü haklıyken haksız duruma düşecektim. Bütün bunları önceden düşünebiliyor olmam gerekirdi. Artık yardım almam gerektiğine emindim. Üstüme düzgün kıyafetler giymek için evin yolunu tuttum. Anahtarları unutmuşum. Aksilik üstüne aksilik yaşıyordum. Öfkeyle kalkan zararla oturur dedi birileri. Bizi böyle zapt ettiler yüzyıllarca. Durup dururken çilingir masrafı çıkarmıştım bir de kendime. Üstümü değiştirip kendimi dışarı attım ve caddedeki psikoloğun yolunu tuttum. Giriş bir iş merkezinin içindeydi. Sırf yakın diye dandik bir yere gelmiştim. Keşke mantıklı olanı yapıp araştırmama devam etseydim ve düzgün bir yeri tercih etseydim. İkinci kata çıktım ve kapıya yapıştırılmış notu gördüm. Taşınmışlar. Kağıdın altında adres yazıyordu. İncirli Caddesi'ndelermiş. Başka bir yer olsa hayatta gitmezdim fakat Bakırköy'ü severim. Geri döndüm ve arabama atladığım gibi yol aldım. İstifa ettiğim gün internete satılık araba ilanı koymuştum. O yüzden fazla kullanmak istemiyordum gider ayak bir zarar görmesin diye. Zaten külüstürdü, bir de elimde kalırdı. Son kez de olsa kullanıp vedalaşmak istedim. E5'e çıktığımda standart İstanbul trafiğine maruz kaldım. Saat 15.36. Bu saatte ne trafiği arkadaş? Kesin ileride bir yerlerde kaza olmuş ve insanlar arabayla yanlarından geçerken yavaşlıyorlardı kazayı izlemek için. Bir kaza olduğunda trafik genelde bu yüzden aksar. Meraklı kalabalık yüzünden. Trafikte beklerken yolun ortasında benim yaşlarımda bir çocuk fark ettim. Geçen arabaların camlarının kenarına kart bırakıyordu. Ya da açık pencerelerden içeri atıyordu. En sevmediğim şey. Hemen arabanın camını kapattım. Çocuk benim arabama doğru yaklaşırken korna çalıp elimle istemediğime dair işaret yaptım. Fakat nafile. Çünkü yine de bırakacaktı o kartı. Ve bu beni çok sinirlendirecekti. Çünkü istemediğimi söylememe rağmen bunu yapacağını biliyordum. Lanet olsun ki yine yanılmadım. Trafik tam biraz açılmıştı derken çocuğun o boktan kartı camımın kenarına sıkıştırmasıyla fren yaptım ve bir ışımla arabadan indim.
İstemiyorum dedim ya amına kodumun oğlu. Koşarak yanına gittim ve o sinirle kafayı geçirdim. Fakat tam istediğim yere isabet ettiremedim ve çocuk karşılık vermeye başladı. Trafikte bekleyen birkaç kişi bizi ayırmak için arabalarından indi. Orospu çocuğu sen ne hakla beni taciz ediyorsun? Evet, bu orospu çocuğunun yaptığı şey tam olarak tacizdi. Karta baktım ve yanılmadım. Masaj salonu. Kerane yani. Bu orospu çocuğu yüzünden bir sürü yuva yıkılacaktı belki. Trafik aksayınca kornalar baş ağrıtmaya başladı. Arabama geri döndüğümde sinirden elim ayağım titriyordu. Psikoloğa anlatacak taze bir anım daha olmuştu. Derin derin nefes alıp vererek yoluma devam ettim. Sonunda varmak istediğim yere ulaştım. Arka sokaklardan birine park edip umarım çekmezler diye düşündüm. Sürekli olumsuz senaryo kuruyor, olumsuzu düşünüyordum. Psikolog bana bu konuyla ilgili bir şeyler söyleyecekti. Aslında bana söyleyeceği her şeyi bildiğime adım gibi emindim. Bunlar beni tatmin etmeyecekti. Bir umuttur ki ben psikologdan mucize bir tedavi bekliyordum. Merdivenlerden çıkarken kendi kendime söylendim. Ne işim var burada? Boşa kürek çekiyordum kendimce. Bu olayın sonunda paramı bir hiç uğruna çarçur ettiğim için kendime çok kızacaktım. Zile bastıktan sonra fazla beklemedim. Kapıyı genç, çıtı pıtı bir kız açtı. İsmini unuttuğum psikolog bayan Büşra Nupul'muş. Gözümde bir kadın göğsü canlandı. Bir anda kendimi bir meme ucu yalarken hayal ettim. Buyurun, hoş geldiniz. İçeri girdim. Klasik bir ortam vardı. Kapıyı açan kızcağız asistanmış. Onun masası vardı. Gelen hastalar için de birkaç koltuk. Fakat bekleyen kimse yoktu. İsmim Cevdet. Büşra Hanım ile görüşmek için geldim. Seans için mi gelmiştiniz? Beni bir yakını sandı sanırım. Evet. Fakat randevu almadım. Peki biraz bekleyin. İçeride bir hastamız var. O çıkınca ben kendisine haber vereceğim. Hep içeride biri vardır zaten amına koyayım. Peki dedim nazikçe. Oturdum ve küçük sehpadaki broşürleri kurcalamaya başladım. Bir şey içer misiniz? Ne kadar da kibar. Yani eğer çok bekleyeceksen bir çayınızı içerim. Kız masasına yöneldi. Telefonu kaldırdı ve bir tuşa bastı. Çalan telefonun sesini duydum. Masasının taş çatlasın 3 metre yakınında küçük bir oda vardı. Belli ki orayı mutfak olarak kullanıyorlardı. Orta yaşlı başörtülü bir kadın telefonu kaldırıp "Buyurun" dedi. Kadını hem görebiliyor hem de sesini duyuyordum. Beyefendiye bir çay ikram edelim lütfen. Ulan bu ne teferruat böyle amına koyayım. Telefonla aramana ne gerek var? Karı duyuyor zaten seni. Marjinal mi oldunuz şimdi? Güldüm. Fakat sinirimden güldüm. İkram edilen çay, çay falan değildi. Yalandan gösterişti. Nezaketen içmek zorunda falan da değildim. Beğenmedim kardeşim, bu kadar basit. Birkaç dakika sonra içerideki hasta çıktı. Orta yaşın üstünde saçları kısmen dökülmüş, zayıf, kara kuru bir adam.
Görür görmez psikolojik profilini çıkardım. Karısı aldatıyordu. Kızı serserilerle düşüp kalkıyordu. İş yerinde patrondan tut en alt kıdemine kadar hepsi muhteremi sömürüyordu. Psikoloğa gelip bunları anlattı. Psikolog da ona abuk subuk önerilerde bulundu. Ulan ne güzel be. Yattığın yerden para kazan. Oh ne ala memleket. Bu düşündüklerimi bir televizyon programında söylesem beni taşlarlardı. Fakat içten içe birçok kişinin benim düşündüğümü düşündüğüne eminim. Ama doğru ama yanlış. Asistan kızcağız içeri girip birkaç dakika sonra geri çıktı. Büşra Hanım birazdan müsait olacak. Kayıt için nüfus cüzdanınızı rica edeceğim. Kibarlıktan kırılacak hanımefendimiz rica ediyor falan. Ehliyet olur mu? Üzerinde TC kimlik numarası yazıyorsa olur. Ve asıl bombayı patlatıp seans ücretinin 200 lira olduğunu söyledi. Bu piyasanın durumundan pek haberim yoktu fakat öyle ya da böyle çok paraydı. Belli ki bayağı tanınan bir şahıstı Büşra. Ya çok iyi bir psikolog gerçekten ya da çok iyi reklam yapmış. Muhtemelen çok iyi reklam yapmış. Ve büyük olasılıkla bana en az 2-3 seans daha gelmemi söyleyecek. Vazgeçmeme resmen ramak kalmıştı. Buraya kadar gelmişken en azından bir deneyeyim dedim. İçeri girdiğimde yüzünde gülücükler açan hafif balık etli, alımlı bir bayan karşıladı. Muhtemelen akranımdı. Kızıl saçlarını yukarıdan toplamıştı. Dudakları dolgundu. Çerçeveli kırmızı gözlükleri ona ayrı bir çekicilik veriyordu. Onu görür görmez aklımdan geçen tek şey onunla hunharca sevişmek oldu. Kapıdan girip karşısındaki koltuğa ulaştığım 5-6 adımlık mesafede resmen 10 tane seks pozisyonu geçmişti kafamdan. O an insan psikologla hunharca sevişsem hiçbir derdim kalmaz diye düşünüyor. Lakin benim çözümüm bu değildi. Gerek Gülperi gerekse Senem bir hayli çekici ve işini bilen kadınlardı. Seks beni sakinleştirmiyordu. Benim mucizeye ihtiyacım vardı. Hoş geldiniz Cevdet Bey. Buyurun lütfen keyfinize bakın. Filmlerde gördüğüm ve kafamda canlandığı gibi uzanabileceğim türde rahat koltuklardan yoktu. Karşısında oturdum ve bacak bacak üstüne attım. Zaten rahattım. Kimsenin bana rahat olmamı söylemesine gerek yoktu. Ön yargımı yenmeye çalışarak merhaba dedim. Bana biraz kendinizden bahseder misiniz? Diyerek klasik bir başlangıç yaptı. Bir süre cevap vermedim. Kısa bir süre sessizlikten sonra tekrar konuştu. İstediğiniz zaman başlayabilirsiniz. Onun için hava hoştu tabii. Süre benim aleyhimeydi. Cebimden yaptığım listeyi çıkardım. Dizginleyemediğim bir öfke var içimde. Neye karşı? Her şeye. İnsanların yaptığı her şey bana batıyor. Mutlulukları, hüzünleri, yaşamları, her şey yani. Birilerine sinir oluyor ve zarar vermek istiyorum. Aslında her şey algı biçimiyle alakalıdır. Sinirinizin nedenini düşündünüz mü hiç? Standart konuşmalarına başlamıştı. Bana söyleyeceği şeyleri biliyordum. O anki olaya karşı hissettiğim duyguların neticesinde sıcak düşünceler her zaman olumsuz olurdu. Bunu zaten biliyordum. Düşündüm. Nedir?
Bakın, yanlış anlamayın ama ben içimden geçenleri olduğu gibi konuşan bir insanım. Gayet ön yargılı bir şekilde geldim ve sizden tam anlamıyla bir mucize bekliyorum. Çünkü olası tedavilerinizi bilecek kadar çok kitap okudum ve çok şey yaşadım. Aslında her şeyin olması gerektiği gibi olmasını istiyorum. Buraya gelirken yolun ortasında lavuğun biri arabamı kart bıraktı diye kavga çıkardım. Çünkü haklıyım. Ne hakla bunu yapıyor ki? Bu resmen taciz. Ve olması gereken de birilerinin ben istemediğim sürece bana bir şey vermeye kalkmaması. Kavga çıkardım derken tam olarak ne yaptın? Sizli bizli olmaktan çıkmıştık. Sanırım ilişkimizde bir ilerleme kat ettik. Ajandasını açtı ve not almak için kalemini aldı. Her şey çok monoton ilerliyor. Hayır, ne yazabilirsin ki sanki? İşte arabadan indim ve çocuğa kafa attım. Bunun olası sonuçlarının farkındaydım. Fakat umurumda değildi. Çünkü o an tek istediğim ona zarar vermekti. Bir müddet bana baktı. Elindeki kalemi kibar bir hareketle bıraktı ve ajandasını kapattı. Benden tam olarak ne gibi bir mucize bekliyorsun? Sinirlerimi bozan olayları ya da insanları görmezden gelmek istiyorum. Sanki yoklarmış gibi düşünmek istiyorum. Aslında tam olarak istediğim bu. O insanlar yok olsunlar. O insanları hayatından çıkarabilirsin. Hayır, beni anlamadın. Ben ciddi ciddi yok olsunlar istiyorum. Öyleyse Tanrı ile konuşman lazım. Yanlış adrestesin. Tabii ki böyle bir şeyin mümkün olmadığını biliyordum. Ben bu tür şeylere inanmazdım. Ben Tanrı'ya bile inanmazdım. Ben bir ateistim. Öyleyse istediğin şeyin ne kadar mantıksız olduğunu benden daha iyi biliyor olmalısın. Evet, haklısın. İlaç kullanmam gerekiyor. Bu terapiyle olacak iş değil. Beni psikiyatri bölümüne sevk edebilirsin. Aslında en başında oraya gitmem gerektiğini biliyordum. Demek en başında oraya gitmen gerektiğini biliyordun. Evet. O zaman neden buraya geldin? Bilmiyorum. Bize nasıl ulaştın? Eski yerinize gittim. Adresiniz yazılıydı. Ona rağmen buraya kadar geldin yani. Evet. Sence bütün bunların bir nedeni var mıdır? Çok irdelemem ben bu tür şeyleri. Olaylar öyle gelişti. Kadere inanmadığını anladım. Peki şans? Derken sözünü kestim ve araya girdim. Ne şansa ne tesadüfe inanırım. Olaylar bizim kontrolümüz dışında gelişir. Her şeyde bir anlam aramaya gerek yok. Ve evet, ben mucizelere de inanmam. Dediğin gibi her şey algı biçimimizle alakalı. Peki sana söylediğin şeyin mümkün olduğunu söyleseydim bana ne cevap verirdin? Söylediğim neyin? İnsanları yok etmenin. Mümkün olmadığını biliyorum. O halde neden buradasın? Bu konuşma bir hayli tuhaf bir hal almaya başlamıştı. Masada bir kül tablası gördüm. O an canım bir sigara yakıp derin derin çekmek istedi. Sigara içebilir miyim? Evet. İçimden geçeni yaparak derin bir nefes çektim. Büşra'ya ikram etmek için uzattım, istemedi. Paketi masaya bıraktım ve sordu. Tiryaki misin?
Aslında değilim. Canın sigara istedi çünkü kül tablasını gördün. Bu pek etkilenecek bir şey değildi açıkçası. Gayet normal bir durumdu. Kül tablası bana sigarayı çağrıştırdı. Bunu fark etmek için okul bitirmek falan gerekmiyor. Bir nefes daha çekerek muhabbete devam ettim. Sihirbazlıktan bahsediyorduk. Oturduğu sandalyeyi geri ittirdi ve masasının çekmecesinden boş bir sayfa çıkardı. Kağıdı masasının üstüne koydu ve sordu. Bu nedir? Kağıt. Bu gördüğün sihirli bir kağıt. Bu muhabbetin nereye varacağını gerçekten çok merak ediyordum. Bir müddet sessizlikten sonra gelişigüzel bir kelime çıktı ağzımdan. Evet. Kadın benimle dalga geçmeye başlamıştı. Bu seans benim için çoktan bitmişti. Fakat söyleyeceği şeyleri gerçekten merak ediyordum. Saçma olduğunu düşünüyorsun değil mi? Yani derken tebessüm ettim. Bu sıradan bir A4 kağıdı değil. Bu kağıt sihirli. İki elinin ucuyla tutuyorsun. Görmek istemediğin nesne ya da kişiyi kaplayacak şekilde gözlerinin önünde tutuyorsun ve yok ol diyerek yavaşça aşağı indiriyorsun. Nasıl yani? İzle şimdi beni, dedi ve masaya bıraktığım paketi ikimize de aynı mesafe olacak şekilde kenara koydu. Kağıdı paketi kaplayacak şekilde üstünde tuttu. Sigara paketinin önünde olduğu için ikimiz de paketi göremiyorduk. Yok ol diyerek kağıdı yavaşça kenara çektiğinde paket yok olmuştu. Tabii ki bu işin içinde bir iş vardı. Güzel numara. Numara yaptığımı mı düşünüyorsun? E herhalde. Ortada bir numara yok. O paket gerçekten yok oldu. Olan bitenler çok saçma olsa da merak uyandırıcıydı. Seksi psikoloğum bana basit bir illüzyon yapmıştı. Demek gerçekten yok oldu. Evet. Ve bunu ciddi ciddi söylüyorsun. Evet, neden öyle dedin? Çünkü ben her şeyin mantıklı bir açıklaması olduğuna inanırım ve böyle bir şeyin mümkün olmayacağını biliyorum. Aklından geçen, düşünebildiğin her şey gerçektir. Yüzyıllar önce bugünkü akıllı telefonların varlığı hayal bile değildi. Doğru ama bu yaptığın şeyin teknolojiyle bir ilgisi olamaz. Bu alt tarafı bir kağıt. Burada basit bir göz yanıltmacası var muhtemelen. Bir yandan kağıdı inceliyordum. Gerçekten de sıradan bir kağıttı. Söylediklerinde en ufak bir doğruluk payı olmadığını ispatlamak adına kağıdı ona doğru tuttum ve onu göremeyeceğim kadar gözlerime yaklaştırdım. Bir nevi gözlerimi kağıtla kapattım. Yani ben sana şimdi yok ol desem... Hayır, sakın yapma! Muhtemelen birkaç kelime daha etmişti fakat duyamamıştım. Kağıdı gözlerimin önünden çektiğimde kadın yerinde değildi. İstelikli bir kahkaha attım. Resmen salak yerine koyuyorsun beni. Bravo vallahi.
Ses soluk yoktu. Biraz sinirlenmiştim. Çünkü ısrarla bu saçmalığa inanmamı bekliyordu. Yerimden kalktım ve masanın önüne doğru yürüdüm. Masanın altına eğildim. Orada değildi. Öyleyse bu masanın başka bir gizli bölmesi olmalı. Etrafıma boş boş bakındım. Hala olan bitende bir mantık aramaya çalışıyordum. Fakat işler gerçekten tuhaflaşıyordu. Gerçekten yok mu oldu? Ya gerçekten yok olduysa? Birazdan ortaya çıkar herhalde diye bekledim. Dışarı çıkıp asistanına psikoloğun yok olduğunu söyleyemezdim. Kim bilir bana neresiyle gülerdi. Muhtemelen bu bir dolandırıcılık numarasıydı. Bana resmen deli teşhisi koyacak aklınca kaşar. Ya da daha fazla seans almam için bir dümen. En iyi ihtimal ise çok kötü bir şakaydı olan biten. Her ne olursa olsun bana bir paket sigara borcu vardı. Bir süre daha bekledikten sonra kağıdı tekrar elime aldım. Çok saçma diye geçirdim içinden. Çakmağımı çıkarıp masaya koydum ve kağıtla aynı şeyi denedim. Yok ol dedim ve kağıdı yavaşça aşağı indirdim. Çakmak yoktu. Birdenbire tüylerim diken diken oldu. Gerçekten korkmaya başlamıştım. Yoksa gerçekten kayıp mı olmuştu? Peki öyleyse nereye gitti? Cevapları alacağım tek bir kişi vardı. Fakat onu yok etmiştim. Ve mantıklı bir açıklama bularak bu odadan çıkmam gerekiyordu.